Ve yine bir memleket meselesi, yine bir utanç meselesi. Dün bir grup gerizekalının söylediklerine baktım da zerre hiçbir şey anlamamışlar. yirmi birinci yüzyılda ulus olmak, millet olmak eğer mümkünse bunu sağlayan toplumda herkeste benzer sevinci eşit bir şekilde doğuran olayların, başarıların, insanların arkasında durabilmektir. Ben bakıyorum son yıllarda siyasal İslamcılar denen, bence İslam siyasaldır zaten, o yobaz kitlesinin dışında herkesin duygudaşlık kurduğu, herkesin sevgi, sempati beslediği ve kendinden bir parçayı bulduğu ve artık göz bebeğimiz olan Türkiye'nin kadın voleybolcuları bizi tekrar temsil etmek için yine yollardalar. Ben milli maçları sevmem. Milli takımların yarışmasını sevmem. Çünkü hep güçlü en sonunda kazanır. Çoğunlukla diyelim. Ancak orada giydikleri formanın hakkını veren, içindeki insanların hangi dini, mezhepsel durumunda olduğunu bilmediğimiz, iyi ki bilmediğimiz, hangi ilimizde doğduğunu, nereden geldiğini, hatta dünyanın başka bir yerinden gelip bize gönül verdiğini gördüğümüz ama kökünü sormadığımız, aramadığımız Türkiye'nin kadınları dimdik durdular ve hiç ödün vermeden Cumhuriyete olan borçlarını dile getirerek bu ülkedeki varlıklarıyla bizi onurlandırdılar ve dünyanın en büyük kupasını kazandılar. O gün hepimiz payımıza düşen neşeyi, o gün hepimiz payımıza düşen sevinci, acılı memleketimizde, acılı dünyada o kadarcık sevgi ve sevinci birlikte paylaştık. Payımıza düşeni aldık. Hiçbir şey yoksa o akşam bütün Türkiye'deki insanların yüzünde bir gülümseme vardı. Hiçbir şey yoksa dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan memleketlimiz, dostlarımızın yüzünde gülümseme vardı. Van'da, Diyarbakır'da, Mardin'de, Tunceli'de, Edirne'de, Trabzon'da, Konya'da, Kırklareli'nde, Türkiye'nin her yerinde insanlar tebessüm ettiler. Kadınlar, kız çocukları onları örnek aldılar ve başarılı olabileceklerini, tek başlarına olabileceklerini gösterdiler. Çünkü müzik, edebiyat, sanat bunu verir insanlara, bir de spor verir insanlara hızlı bir şekilde. Ve Türkiye Cumhuriyeti lafa gelince, lafa gelince itibardan tasarruf etmeyen bu ülke o kadınları, Amerika'da yarışacak olan kadınları bir tarifeli Türk Hava Yolları uçağına tıkıştırarak O uzun boylu, zaten küçücük koltuklara sığma imkanı olmayan bu kadınları, bizi temsil edecek olan insanları bedensel sıkıntıya, hatta ruhsal sıkıntıya sokarak, onları dağınık oturtarak bir utancı imza attılar. Ben dedim ki arkadaş, yok mu sarayın bu Türkiye'yi temsil eden kadınlara verecek bu uçağı? Ben dedim ki her boka püsüre, her boka püsüre sponsor olan, her yerde ortaya çıkan Türk Hava Yolları'nın yok mu bu kadınlara tahsis edeceği bir uçağı? Ve ben dedim ki ulan paranız yoksa her bok için gönderiyorsunuz İ B A N, gönderin bize İ B A N'ı. on bin lira maaşla yaşamaya çalışan emekliden dar gelirliye kadar herkes bu kadınlar için cebindeki üç kuruşu, kuruşu arttırır. Yine de onları ele güne rezil etmeden oraya götürür dedim. Ama bu memleket böyle. Erkek egemen bir devlet. Boks e, olsa, futbol olsa, erkekler olsa o magandalık içerisinde her şeylerini verirler. Kadına düşman, insana düşman, kadının kazandığı başarıya düşman bir siyasi iktidarla, bir toplumsal yapıyla karşı karşıyayız. Neymiş? Kadınlar şort giyiyormuş. Neymiş? Kadınların bacakları görülüyormuş. Neymiş? Makyaj yapıyorlarmış. Neymiş? Bedenleri, memeleri ortaya çıkıyormuş. Ulan kadının memesi var. Oradan evladını emdir, emziriyor aynı zamanda. Kadının evet bacakları var ve o bacaklar aynı zamanda yürümeye, spor yapmaya da yarıyor. O kadınların güler yüzleri var. Gencecik insanlar makyaj yapmaya da hakları var. O kadınların aileleri içerisinde başörtülü kadınlar da var. Nasıl kem gözle bakıyorsunuz? Zehra Güneş'in ailesiyle dünya güzeli bir fotoğrafı vardı. Ve utanmadan birileri dedi ki bak başörtülü kadın işte böyle İslamcılık bilmem ne falan filan. Ne alakası var? Ben orada bir anne gördüm. Ben orada bir baba gördüm. Çocuklarıyla kıvanan, çocuklarıyla mutlu olan ve o çocuğun güler yüzünü gördüm. Zehra Güneş herkesin çocuğu olduğu için o anne mutluydu. Siz o fotoğrafta Zehra Güneş'in başı bağlı anasını mı gördünüz? İşte aradaki fark bu. Biz pırıl pırıl, aydınlık, memleketini temsil eden, ailesine mutluluk veren, spor dünyasında tüm dünyada saygı görüp bir numaralı sporcu olanları gördük. Ulan siz baktığınızda, her baktığınızda meme mi görüyorsunuz? Her baktığınızda bacak, popo mu görüyorsunuz? Pırıl pırıl kadınların Türkiye'ye getirdiği başarıyı görmüyor musunuz? Pırıl pırıl kadınların hepimizi kıvandırdığı bu yokluk, yoksulluk halindeki bu halka yaşattığı mutluluğu görmüyor musunuz? Nasıl mahluklarsınız siz? Neyi tebliğ ediyorsunuz lan? Sizin herhangi bir şeyi tebliğ etmeye hakkınız var mı? Bir lokma, bir hırka için gelip memleketi perperişan ettiniz. Tarikatıyla, cemaatiyle, sahte peygamberleriyle, yoklukla, yoksullukla. Ama biz bu genç kadınların arkasında olan, bu genç kadınlarla gurur duyan ve inşallah yeni başarılarını yine tanıklık edip onları çok seven, çok da sevecek olan insanlarız.